Kulağımda sesinin tınısı alıp alıp götürüyor beni. Etkisindeyim varoluşunun. Ekseninde dönüyorum. Savruluyor tutunuyorum. Aşk kokuyor gülüşü. Benliğime giydiğim kadının. Sen oluyor, sen kokuyorum. Dokunduğunda ben yıkık bitik haraptım. Enkazdım. Gömülmüştüm öylece. Kimse açtığı yaraları görmemiş, üstüne çiğnemişti. Merhemi, ilacı tatmamıştım. Kaynamasına bırakmıştım tüm kırılmışlıklarımı. Örtmüştüm üstüme sonbahar yapraklarını. Gölgesinde kalmıştım gün yüzünün arka bahçesinde. Üstüme üstüme geliyordu nemli, yosun bağlamış yalnızlık. Korkusundaydım düşlerin, olabildiğine susuz, kan kusuyordu. Dokunduğunda sesime sesin, nefesinde doğruldum. Üstümde yılların eskittiği gençliğim, beyazlamış sakalım. Doğrulduğumda gözlerinin aynasında baharım oldun. Mart yeşili dirilişimde filiz filiz çiçeklendim, taç oldum başına. Örselenmiş yüreğim göğsünün derinliklerine sığındı. Sarıldığında sağımdaki boşluğa bir kadının kalbi dokundu. Kaburgalarının arasında doğumum oldun kadının. Kaburgalarının arasında doğumum oldun kadının.